Demir ile BEREN ne yiyorsunuz?
Dondurma.
Demir sen bugün değişik bir dondurma almışsın.
Sütlü.
Sütlü.
Yafadan. Yafadan.
Rafadan tayfalı mıydı? Seninki BEREN klasik. Sen de bugün değişik almışsın BEREN. Bugün rota değiştirdiniz herhalde dondurmalarda. O kadar iştahlı yiyorsun ki BEREN gerçekten.
Isırarak yiyorum.
Isırarak mı yiyorsun? Bitirdim bile on saniyede dondurmayı. Demir de böyle döke döke yiyor. Baksana Demir'in alttan damlıyor oğlum. Bir an önce yesene dondurmanı şaşkın çocuk. Bak ya. Devrilecek şimdi o kocaman şey devrilecek şimdi. Göreceksin Demir. Çok sıcak değil mi hava? Sabah saat daha on. Ve siz dondurma yiyorsunuz bu saatte. Akşama kadar artık kaç tane yersiniz bilmiyorum.
On.
on tane mi? Maşallah.
Akşam bir tane, öğlen bir tane, öğlen arası bir tane.
Maşallah. dört tane etti yani. Demir lezzetli mi? Öyle bir güzel yiyorsun ki Demir boynunda <laughs> yorgunluk çöktü herhalde sana. Uyuyacağım moddasın. Uyudum uyuyacaksın herhalde. <laughs> Şaşkın Demir ya.
Bu şimdi
Şimdi havuza mı atlayacaksınız buraya? Dondurmalar bittikten sonra bir havuza atlayın bakalım.
benim bitti.
Bitti mi? Atla bakalım havuza, koş. Aa, bir saniye bir saniye.
Ben gider.
BEREN sen suyunu içtin mi? Suyunu içmeden nereye gidiyorsun? Suyunu içiyorsun, boğazların ağrımıyor, tamam mı? Bak nasıl açıyor. Kızım versene ben açayım, öyle dişini kıracaksın. Oo, suyunu da içtik.
Ben
Ay Demir ne yaptın? Bütün her yerin yala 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 yala. Demir ne yaptın?
Ben bay bay.
Ay BEREN atladı.
Baba ye.
Ay Demir ya. Of, ne yaptın ya?
Su.
Elimde kaldı. Suyun ağzı açık bak, en sondaki suyun. Bak şuradaki suyun ağzı açık, git iç hadi. Koş iç, al suyu. Hmm. Şaşkın çocuk ya. Yemeyeceksen niye aldın? BEREN şu an dondurma elimde kaldı yalnız. Yi- yiyecek misin bu dondurmayı?
Ye ye ye. Yok.
Ay ben atıyorum.
Ben yerim.
Hmm, attım bile.
Ben ben de yerim sana.
Yapacak bir şey yok. Hadi bay bay.
Bay bay.